Oyuncu Pro'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve kardeşimle tek blok ve şans bloğunun birleşimi olan oyun serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve arkadaşlar hatırlarsanız bir önceki bölümde bayağı bir şeyler yapmıştık. Ve arkadaşlar videoya girmeden önce şuradaki ağacımız büyüdü, onları kırdık. Sonra şuradan ilk, e, şey iki ve sandık çıktı, onu yaptık mesela falan. Öyle şeyler yaptık arkadaşlar. Ve bu bölümde netherite set olacağım. Hemen çıkan tahtalarla bir tane şey yapıyorum. Bir dakika. Ha, burada. Aldım, tamam. Tamam arkadaşlar, hemen. Bir dakika, ben şuraya tıklayabilir miyim? Neyse, kırdım. Ee, ne yapacaktım ben? Hı. Hemen şunun bir tanesini daha çevirdim. Sonra hemen nalbant masası yaptık. Yani şey masası işte, demirci masası. Hemen şunu şuraya koydum arkadaşlar. Sonra şuradan netherite'larımı alayım.
Az kaldı.
Neye?
Gitmemize.
Nereye?
Portal.
Hangi portal?
Ah! Ah! Kim koydu o kayı?
Ne oldu? Hangi karı? Şu mu?
Burada yoldaki. Sen mi koydun?
<laughs> Ay, yedim mi tuzağı? Şimdi ben bunu koysam çalışır mı acaba ya?
Ya!
Çalışmaz büyük ihtimal, denemeye gerek yok. Hemen şunlarımı çıkartayım bir arkadaşlar. Başka bir şey yok sanırım. Evet, netherite set oluyoruz. Ve netherite set ol. Sadece pantolon eksik.
Kask var mı sende?
Oh.
Kask.
Netherite mı?
Ya. Evet. Ya da elmas.
Bakayım. Yok. Ha, tamam, ben botu yapabiliyorum.
Kalp.
Ya ne vuruyorsun ya?
Pardon.
Neyse boşver. Neyse ben etrafı büyüteceğim.
Ben de yapabiliyor musun ya? Hiç farkında değilim. Kask için beş tane gerekiyor değil mi?
Hı hı. Tamam.
Bana yeni Netherite bot e, pantolon çıktı.
He, az, az önce gördüm zaten.
Sana vereyim mi?
Yo, benim var. Ben hemen şuradan bir tane bot yapıyorum. Aa. Aa, bunların yapımı varmış. Aa, bunun yapımı çok kolaymış.
Bu en sanda iki olmuyordu değil mi?
Aa, olsa çok güzel olurdu ama. Şurada farklı bir şey var mı?
Bir tane koydum da çünkü iki tane. Hih! Yatak gitti. <laughs> Düştü.
Hangi yatak?
Buradaki yalnız.
Ya ne yaptın? Nasıl yaptın? Aa, bir tane daha mı çıktı?
Ana ikisi de aynı sesle çıktı.
Bir dakika, ben buraya ne koyacaktım? <laughs> Ha, bir şey koymayacaktım. Tamam, artık full netherite setim arkadaşlar. Tamam. Artık full netherite setim. Hı. Üç tane netherite çapam oldu arkadaşlar. Şunu bırak. Şunu koy. Şunları da koyayım. Hatta şunu rahat gitsin. Yedekleri var zaten arkadaşlar. Ve hemen şuradaki bütün gereksiz şeyleri atayım da. Evet, çıkmadı. Şunu at, şunu at. Bunu at gitsin. Kitap kalsın. Şimdi bize lav lazım. Ve onu nasıl bulacağız? Asıl konu o. Aa, bendeki süper ötesi kılıçtan sana da yapabiliriz. Bu nasıl yapılıyor? Yıldız. O yıldızla ne yapılıyor peki? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Bana bir tane ateşli kılıç çıktıydı. yirmi iki hasarı var. En güçlüsü bana çıktı herhalde.
Ay, en güçlüsü benimki.
Sen kaç vuruyor?
yirmi altı vuruyor ve ateş dayanıklılığı, zıplama, zıplama desteği, ateş direnci demiştim zaten.
Ha.
Ee, gece görüşü ve fazladan beş kalp veriyor. En güçlü kılıç bende. Sana da yapabiliriz istiyorsan.
Hı.
Bize lav lazım o değil de.
Ha, kalkan çıkmış.
Ya. Sende hiç obsidyen var mı?
Yok.
Burada da yok. Sende var mıydı? Aa, bana bir tane daha end, end sandığı çıkmış. Ender sandığı.
Koysana.
Koyayım mı?
Koy.
Hepsi aynı oldu.
Biliyorum. Keşke farklı olsa.
Benim tridentim var mıymış lan?
Var mı?
Hiç farkında değilim. Unutmuşum tamamen. Şimdi bize obsidyen lazım. <laughs> Unuttum ya.
Değil mi? Tas tasarısınız kayı mı?
Aha. Çünkü ben onu hemen bir düzelteyim de. Aa dur, kolay var.
Bayağı yaklaştık. Bunu da koyunca be on blok falan koyuyor. on beş blok.
Sen ben onları kasıyorum o zaman.
Cidden mi?
Ne oldu? Envanterim doldu. Şunları al. Elmas göğüslük çıktı.
Ne yapayım?
Huh. Sen ne işimiz var?
Birisi sandığa koysan.
Çekilsene.
Oh nihayet dur. Su niye koymaya çalışsam deminden beri.
Oy, yaklaşmışız bayağı. Ben çekil, ben koyacağım.
Hava fişek yok mu ya?
Neden?
Eğitim var.
Hı. Odunlarla yapabileceğimiz bir şeyler var mı?
Odun.
Ya tahta ya da odun falan.
Basamak yapsak?
Aa evet. Bu arada sen bu beyinle fen lisesine bile gidersin.
Gideyim.
İnşallah. Tamam, bu bunlarla her türlü gideriz. Yani inşallah.
Bana da versene biraz.
Ben koyarım.
Vereyim bak. Bu ne? Ocak mı?
Evet.
Çekilsene be. Uçacağım da.
Aa, geldik. Bunda ne var? Aa! Taş kovası için, e, taş makinesi için malzemeler var. Yes, bu arada oyunun en başında vermesi gereken şeyleri niye en sonda veriyor ki ya bu?
Bak. Atayım mı?
At. Evet, bu kalanlarla da etrafı genişletelim.
Ya.
Bizde hiç toprak var mı?
Yok.
Bak benim netherite ha, var.
<gasps> Ben ne yaptı? on iki yaşında eksik.
Ney?
Ben de bizde on bir tane ender incisi kaydı. Aa, burada on iki tane. on iki tane gerekiyor. Aferin bana.
Şundan çıkartacağız o zaman. Hayır!
Ne oldu?
Toprak gitti.
<laughs> Nasıl mesajdı? Ayıp mı?
Tamam çekil. Ben alırım. Tamam, bilerek öyle yaptım. Almam gerekiyordu çünkü.
Ah!
Envanterim doluymuş, gelmedi.
Bana geldi, ben aydım.
Ha tamam, iyi. O zaman git uzak uzak bir yere koy onu. Ağaçlarımızı oraya ekeceğiz. Neredesin ya? Ya neredesin?
Ben de bilmiyorum tam bir yere. Oh ah. Ne yapayım?
Neyse şuradan büyüteyim ben. Bilmiyorum ama uzak bir yere koy. Ee, inşallah gitmez bu. Tamam.
Çok uzak var ya. Bayağı uzak koydum.
Tamam. Toprak nerede? Ya.
Orada. <laughs> Aha, bir tane daha fidan çıktı.
<laughs> Toprağı alırken toprak aşağı düştü. Peşinden atladım, aldım. Az daha toprak gidiyordu yani.
Ha, sandık çıktı. Envanterim de oydu.
Ya kim koydu o tozlaşmış karı ya? Ben bunu hemen buraya koydum o zaman. Hemen bir tane ektim. Bizde kemik vardı değil mi?
Lan bizde kemik. Kemik vardı lan. Lan kemik yok. Kemik yok ya. Sende hiç kemik var mı?
Nasıl atma ya? Ha bir tane var. Koydum sandığa.
Tamam.
Enayet benim yerim, tamam mı?
Tamam.
Ya da ben kendime ayrı bir sandık yapıyorum.
Cidden mi ya?
Ne oldu?
Büyümedi. Senin şu an kaç tane Ender Pearl var?
on bir.
Bir tanesini kullandın mı?
E sen koyan dedim, ben de koyandım.
Ne bileyim benim aklıma gelmedi ya.
Benim de gelmedi.
Tamam hadi ben malım. Sen de mal düşünmedin ya.
Demek ki ben de mayım. Aa elmasım var. Ay.
Benim netherite'ım var.
Benim de.
Ben hemen şöyle bir, biraz boşalttım yapıyorum. Şöyle tahta itemler zaten hep gereksiz. Bu da gereksiz, at. Bu kalsın. Şunu da at. Bunu da at. Tamam. Şunu da at gitsin. Aa büyümüş. Bir dakika ben bunu niye ektim? Ben, ben bunu niye ekmiştim? Ha niye ektiğimi unuttum. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Basamak yapayım. Bir dakika bu nasıl yapıyor? Aa bu böyle mi yapıyor? Ben taş ma-
Nerede düştü değil mi?
Evet ben taş makinesini yapacağım. Ama nereye? Sende iki tane netherite kılıç varmış.
Sandığımdan bir şey almadın değil mi?
Yok lan. Sadece ruh toprağını aldım.
Niye aldın?
Bana blok lazım çünkü.
Neyse boşver.
Tamam, bir sonraki bölümde de End'e gitmeye çalışırız o zaman. Ben şu biraz daha kırayım da sonra videoyu bitireceğim. Hayır.
<laughs>
Hayır, şans bloğu gitti sandım.
Elimdekini görüyor musun?
Hayır.
O zaman
Ya şunu da bir vurdum ha. Ölürsün. Översin çocuk. Bir tane daha yaparsan översin.
elimle vuruyorum ben.
Ben seni uyarmıştım. Översin demiştim.
Elimdeki Ender Pearl'ü boss'a harcayayım.
Sakın.
Aha yokumu çıktı. Ha yokumu demiş, yok toprağımız.
Çekil ya.
Sana geliyor ya zaten.
Ha, sana geliyor.
Hı. Romantik doldurayım.
Tamam, benimki de doldu.
Çekil. Ya düştüm senin yüzünden ya.
Ha, niye benim yüzümden oluyor?
Bilmiyorum.
Bu arada şu an çok komik bir durum var. Ben <laughs> taş makinesinin nasıl yapıldığını unuttum. Yani nasıl yapacağını biliyorum ama tam şeyi kafamda çıkartamıyorum. Nasıl yapacağım diye. Neyse. Bu bölümde bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, oyunla kalın. Bay bay.